Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Kafa Topu'nda yeni videomuz. Yeni bir gözlük aldım kendime. Bilmiyorum, umarım yakışmıştır. Bunu da biraz güçlendirdik. Şu an elliye çıktı. Ee, Yıldızlar Ligi'nde de Seda kafayı almış. Biz yirminci sıraya düşmüşüz. Başlayalım abi. Çok konuşmadan hemen maça girelim. <clears throat> Yükselmeye devam ediyoruz. İzleyen arkadaşlardan çok teşekkür ederim. Beğenilerimizi biraz arttırırsak çok sevinirim dostlar. Sevgili dostlar. Herkese ulaşalım.
Top atışıyla maç başlayacak ve zor bir mücadele olacak.
Bir sürü oyun oynayan arkadaşlarla birlikte şenlenelim. Hadi bakalım.
Düdük çaldı ve maç başladı. Direkleri dövüyor.
Ne abi, kafaya baksana abi adam.
Kafasıyla topu kaleye gönderdi.
Ulan son anda kurtardım. Seni inek.
Kafayla şut, kafa vuruşuyla gol geldi.
İnek misin? Nesin kardeş?
Görünmez güç oldu sanki. Kafasıyla vurdu.
Vay kerkenes. Muz kafa. <laughs> Allah, kendi kalemize at.
Şansını kafayla denedi. Top kendi ağlarında. Topu doksana taktı.
Ulan dokunamadım be.
İyi vurdu.
Gel lan buraya muz kafa.
Kalesini gole kapadı.
Oo, öküz başı mı?
Topu sektiriyor, rakibini kızdırıyor.
Oturan boğa mı? Bak ya, bala bak ya. Böyle bir şey olabilir mi? Seni kerkenesi.
Oradan golü var. Süper güçler hala var.
Gel ulan buraya.
Hala skor değişebilir. Şansını üst taraftan deniyor.
Ulan omzunu <clears throat> boynuzuna çarptı be.
Aman Allah'ım, gol! Şimdiden goller yağdı. Maç sonu skoru tahmin etmek zor.
Boynuzuna çarptı ne yazık ki.
Havadan vurdu.
Ulan be.
Bu golü adeta süper güçlerini sona saklayarak farklı bir taktik uyguluyor olabilir.
Çok balıksın Ebru. Ebru çok balıksın. Yeter artık. Yeter Ebru, yeter, düş yakamdan. Pirana mısın?
Golü engelledi.
<laughs> Nesin böyle? Bak.
Kafayla topu uzaklaştırdı.
Yürü kız.
Bakalım buradan bir geri dönüş izleyecek.
Ulan kendi kalemize attık be reis ya.
Gol! Maçın son otuz saniyesi.
doksana atabiliyor muyuz?
Acaba çivi gibi çaktı.
Aynen.
İyi vurursa gol olur.
Evet, buradan maçı alırsak Ebru tırnaklarını yer.
Vücudunu siper ediyor adeta.
Ebru intihar edebilir başkan.
Ceza sahasına doğru kale duvarı gibi top geçirmiyor. Havadan bu gole şapka çıkar.
Ebru. Ebru intihar edebilir abi. Çok az kaldı.
Farkı kapatmaya kararlı.
İbra.
Müthiş oynuyor.
Ubon.
Son saniye golü gelirse
Vay be, balığa bak be.
bir şut. Yerden sert vuruş.
Evet.
Gol!
Hadi bakalım.
Ağlarla buluştu sayın seyirciler.
Gol mü? Ulan giriyordu be.
Golü üstüne dönüyor.
Giriyordu be. Son anda kurtardı.
Hakem son düdüğü çaldı.
Olsun. Ebru Ebru bir sonraki maçta görüşürüz.
Süre bitti. Maçı kıl payı kaybetti.
Ebru Abadan. Seni yazdım kızım. Hadi bakalım.
Her iki oyuncu da sahaya galibiyet parolasıyla çıkıyor.
Bu Türk mü abi? İsmin, oyuncuların ismi de okunmuyor ki.
Top yükseldi.
Şuradan
Bakalım kim vuracak?
<clears throat>
Üstten gol peşinde.
Vay uyanık.
Her şeyi kurtarıyor.
Yukarıdan çalışıyor.
Her şeyi. İki oyuncu da çok skor bir sıfır.
Ya bu kafaya çarpıp içeri girme olayı beni var ya deli etti ya.
Top buzlandı. Yerden yuvarladı.
Affetmem.
Yerden gol peşinde.
Affetmem. Seni kurnaz seni.
Güzel bir kafa vuruşu.
Seni kurnaz seni.
Direğe çarptı.
Seni kerkenes.
Havadan vurdu. Çivi gibi çarptı.
Gel bakayım buraya.
Top yağıyor.
Hile yok. Hile yok ulan.
İnanılmaz bir gol. Nefis. Şimdi ateşli bir şut kendi kalesine attı.
Ulan. Hop.
Çekişme had safhada.
Aa, gol mü oldu? Ulan ben tuttum zannettim onu ben.
Kafasıyla topu kaleye götürdü.
Gol mü?
Topu kendi kalesine attı ve taraftarlarını kızdırdı.
Gol. Seni kerkenes seni.
Sana astı.
Bizi bizi parçalayacak.
Alta doğru vurdu.
Seni uyanık.
Top kötü yere gitti.
Seni bu... Ulan.
Kafayla şut çıkardı.
Ulan atamadım be. Bir türlü atamadım be.
Top kafasında rakibin gelmesini bekliyor. Top ağlarda ve gol. Maçı yarıladık.
Şans.
Yerden yuvarladı. Şansını kafayla denedi.
Ulan gir be.
İki oyuncunun da refleksleri çok yerinde. Kaleye baktı ve şut çıkardı.
Vay be, tuttu vay uyanık.
Maç şimdi beş dört. Beraberlik için baskı var.
Şunu ulan ya.
Maçın bitmesine otuz saniye kaldı. Kafasıyla topu kaleye gönderdi.
<laughs> Zıplayamayacak da bak.
Gol arayacak.
<laughs> Seni uyanık. Gel bakayım, daha dur.
Üstten gol peşinde.
Sana on tane atacağım. Seni mahvedeceğim. Çok kızdım sana.
Kafasıyla vurdu.
Seni balık kafa seni.
Kafayla şut çıkardı.
Hop sekiz.
Müthiş gol geldi.
İki tane daha atayım da aklın başına gelsin.
Gol geldi.
Seni kurnaz seni.
Ceza sahasına doğru ve son on saniye. Gol, gol, top filelerde.
Allah.
Yukarıdan gol peşinde. Top direğe çarptı. Son saniyede gol olabilirdi.
Oldu. Ulan kafasına çarptı be reis.
Şansını kafayla denedi. Maç sona erdi.
Görüşürüz.
Ezici bir farkla maç sona erdi.
Ve kaçıncı sıraya çıktık? on sekizinci sıraya. Evet, şimdi geldik yeni maçımıza. Umarım güzel bir maç olur. Beraberlik beraberlik değil, direkt kazanmaya kendimi ortaya koymam lazım. Yoksa üst tarafta puanlar artıyor. Vallahi geçemeyiz öbür lige. Uğurum kırk yedi, hoş geldin kardeşim. Polis herhalde arkadaş.
Her iki oyuncu da sahaya kazanmak için çıkıyor.
Memur bey. Memur bey.
Top atışıyla maç başladı. Her iki oyuncuya da başarılar.
Oo. Hop.
Havadan vurdu.
Hop. Hop. Hop.
Kafayla topu uzaklaştırdı.
Vay uyanık. Al bakalım. Oo, vay kurnaz. Bu da bu, bu da oyunu biliyor bak.
Şansını üst taraftan deniyor. İyi kurtardı. İşte gol.
Affetmem.
İşte gol.
Affetmem reis. Bak zıpladık be reis be.
Fileleri havalandırdı.
Tüh be.
Oradan golü var.
Bunu da kurtardı. Üstten gol peşinde. Oyuncuların süper güçleri hala beklemede. Havadan vurdu.
Şimdi onu bir dondurtsun bakayım. Hakem.
Şansını üst taraftan deniyor. Top ağlarda ve gol.
Hop. Gel bakalım. Hadi bakalım.
Ayağının içiyle vurdu. Kafa vuruşu geldi. Maçı yarıladık.
Oho.
Maç iki iki.
Ben öyle vurayım, sen oradan tut.
Bu beraberlik bozulacak mı? Yeni atak öncesi topu sektiriyor.
Evet, adama kendi kalesine attırırım.
Kendi ağlarına attı.
<laughs> Gel bakalım Cankıl.
Bir gol maça tek bir gol olmasını sağlayabilir. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek.
Vay be.
Aman Allah'ım, gol gol gol.
Hiç kaleden çıkmıyorsun ki reis sen.
Yukarıdan gol peşinde.
Oradan gelsin ben vurayım, bedavaya gol olsun.
İyi vurursa gol olur. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Sub-Zero misali buzlandı. Rakip buzu kırmadan golünü attı.
Vay uyanık.
Bu maça yürü. Büyük kafa zaman.
Al bakalım büyük kafa.
Gol. Büyük kale.
Vay uyanık.
Kaleyle beşte gol. Oradan golü var. Maçta son beş. Top ağlarda ve gol.
Çakal biliyormuş ya oyunu.
Buz top kullanıldı. İşte son düdük.
Çakal biliyormuş, yatmış şeye.
Büyüdükçe artan rengarenk sürprizleriyle Baby Alive'dan yeni büyüyen bebeğim.
Süre bitti. Çok rahat bir maç oldu ve bol gol izledik.
Bir maç daha yapalım bakalım nasıl olacak. Çok fazla konuşmuyorum. Hani maça da odaklanın diye. Otikılavuz sıfır bir.
Heyecanla beklenen maç başlıyor.
Maymun kafa.
Top yükseklik kazandı. Maç golle başladı.
Numara yapıyor olabilir. Evet, numara yapıyor. Ben bunu zaten yenerim diye.
Ceza sahasına doğru.
Bak. Seni kurnaz seni.
Güzel bir kafa vuruşu.
<laughs> Seni uyanık.
Havadan vurdu. Kaleden uzaklaşması için uyarı geldi. Güzel çıkardı. Kendi sahasında savunmayla süreye oynuyor.
Seni kerkenez.
Üstten gol peşinde. Sürekli doksanı görüyor. Kafayla attı.
Zıplaması, zıplaması falan bizden iyi, onu biliyor.
Rakibinin süper güçlerini engelledi.
Bak.
Kaleye bak. Hayır, hayır.
Zıplaması falan bizden iyi tabii, onu biliyor.
Kendi kalesini buzladı.
Ulan.
Gol! Rakibine soğuk bir gol hediye etti. Oyuncuların hala kullanmadıkları süper ters yön.
<laughs>
Şanssız direkten sekiyor.
Hemen kaleye geliyor bak.
Artık kalan son kırk beş saniye.
Vay uyanık.
Top beraberlik golü her an gelebilir. Gol, gol, gol.
Ne oldu? Fake attım yedin kanki.
İyi vurdu.
<laughs>
Direk.
Kafasıyla topu kaleye gönderdi.
Kendi kalene attırırım.
Ve taraftarlarını kızdırdı.
Seni maymun, senin bıyıklarını yolarım, bıyıklarını.
Kafayla şut çıkardı. Topu şapka çıkar. Maçta son düzlüğe girildi.
Gel bakalım.
Topu direğin dibine kafa vuruşuyla gol geldi.
Çok hızlı zıplıyor bizden ya.
Şansını kafa mükemmel golü üstten arıyor.
Ama bizim de birkaç hareketimiz var yani. Başkan, yanlış anlama.
Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek mi? Savunmaya çekildi.
Affetmem. on altı saniye.
Topu götürdü. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Bu anlarda bir gol ve gol.
Affetmem seni kılavuz.
Havadan vuruş.
Zıplamayla kurtaramazsın kendini reis.
Direğe çarptı ve oyuna döndü. Son saniyeler.
<laughs> Seni kurnaz seni.
İki düdükle birlikte maç bitiyor. doksan saniye bitti ve zor da olsa kazanan belli oldu.
Kaçıncı sıra? on altıncı sıraya yükseldik arkadaşlar. Güzel bir maçtı. Biz yendik. İnşallah bu devam etsin artık. Enerjimizi de dolduralım. Devam edelim artık. Yenilmeden geçersek son herhalde dört gün mü kaldı? Ligin bitmesine yükselebiliriz.
Üst sıraları hedefleyen iki oyuncunun maçı başladı.
İnşallah. Bu ne abi? Bu ne abi böyle?
Top yükseldi. Bakalım kim vuracak?
Bu ne abi böyle?
Top ayağına tam oturmadı ve köşeye gitti.
İki katlı kafası var, görüyor musunuz arkadaşlar?
Yerden ve işte ilk gol.
Ben bunu şimdi nasıl yeneyim abi? Benim kafamın iki katı var.
Gol!
Bak.
Top ağlarla buluştu sayın seyirciler.
Bir de kaçak kat çıkmış üst kata gözlükle.
Kafayla şut çıkardı. Kafasıyla vurdu.
<laughs> Seni uyanık.
Direkt geçit vermiyor.
Vay kurma. Bak.
Durum iki bir. Güzel şut.
Aslanım benim be.
Kendi ağlarına attı.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Sürekli doksanı görüyor.
He, bunun üstüne vurursak gol yeriz.
Maç basket maçına döndü.
Şimdi anladım muhabbeti ben.
Arda arda her yer top. Süper güçler hala var.
<laughs>
Ters yön özel gücü basın.
Ya bu ters yön hilelerini falan bırakın oğlum ya.
Şaşırtıcı bir gol. Müthiş, müthiş.
He? Bırakın oğlum bu hileleri bırakın.
Havadan top ağlarda.
Adam gibi gelin düz, düzgünce oynayalım.
Yerden yuvarladı. İki oyun direğe vurdu ve gol.
<clears throat>
Ve gol. Kafa vuruşu geldi. Yok böyle bir gol.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ulan ne balık adamsın be kardeşim.
Fark çok değil. Rakip hala kazanabilir. Bu kez kafayla gol yaptı.
kırk bir saniye var.
Süper güçler oyunun gidişatını değiştirebilir.
Hiç belli olmaz.
Meşin yuvarlak direğe takıldı.
Hiç belli olmaz. kırk bir saniye var.
Bu fark kapanacak gibi görünmüyor. Şansını kafayla denedi.
Belli olmaz o iş.
Maçın son otuz saniyesi. İyi vurdu. Acaba oyuncular son süper güçleri ne zaman kullanacak?
Ulan be, onu bile ulan attım be. Seni kurnaz seni.
Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Direk.
Seni kerkene. Pirana gibi bak. <laughs> Ulan kafasına çarptı be.
Sürekli doksanı görüyor. Ağları deldi. Hakemin düdüğü çalmasına az kaldı. Güzel bir kafa vuruşu. Kafa vuruşuyla gol geldi.
İyi savaşıyorum ama he.
Rakibinin altından gol peşinde.
Bak be, ayağımın altından geçti be reis.
Rakip kaleye yapamadığını kendi kalesine yaptı. Hakem maçı bitirdi.
Bunu da kaybettik maalesef.
Adeta gole doyduk ve seyir zevki yüksek bir maç oynandı.
Bu da son maçımız olsun. Emel denk geldi. Emel, Emel Hanım yine kafasına bir ayı bağlamış.
Tecrübeli iki oyuncunun maçı başlıyor.
İnşallah Emel'i yeneriz.
Ve karşılaşma başladı. Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi.
Emel bak.
Kafasıyla vurdu.
Hemen dövme muhabbeti olmasın reis.
Yerden gol arıyor. Top dağlara taşlara gitti.
<laughs> Gir bakayım kalenin içine.
Top, top direkten döndü.
<laughs>
Golü engelledi. Ceza sahasına doğru topu sektirerek golü vurmayı hedefliyor.
Emel yapma Emel. Emel yapma Emel. Ulan uyanık vay uyanık vay.
Gol geldi. Gol geldi. Ayağının içiyle vurdu.
Vay uyanık vay. Seni kurnaz.
Harika kurtardı. Top neredeyse tribünlere gitti.
<laughs>
Yol şaştı.
Bak ters yön yaptı bak.
Ters yön gol getirdi.
Ulan sen var ya.
Gol, gol, gol.
Seni mahvedeceğim ya.
Yeni atak öncesi topu sektirmeye devam. Kafayla attı.
Sana avans veriyorum.
Gol, gol kafayla.
Sana avans veriyorum.
Kafasıyla topu kaleye gönderdi.
Çok kötü yapacağım seni şimdi.
Oyuncuların hala kullanmadıkları süper güçler var. Direkt geçit vermiyor. Maçı yarıladık.
Ulan ne balık be.
Ve gol! Süper güçler hala oyunun kaderini değiştirebilir. Kafa vuruşu geldi.
Geç lan arkaya. <laughs>
Fark açmaya da top ağlarla buluştu. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Fark çok az.
Kuyruğuna çarp. Ulan çok balık bir kızsın sen var ya.
Hala yetişme ihtimali var. Maçın bitmesine otuz saniye kaldı.
Balık bir kızsın balık.
Sürekli doksanı gol gol top filelerde.
Bal akıyor her yerinden bal.
Kafayla topu uzaklaştırdı. Güzel çıkardı. Süper güçler hala var. İşte bu kadar. İyi vurdu. Kafasıyla vurdu.
Ulan hep burnuna çarpıyor ya.
Top kafasında rakibin gelmesini bekliyor. Maçın son düdüğü yaklaştı.
Burnuna çarpıyor hep ya.
Yerden bir şut.
Balık.
Maçta son anlar. Güzel bir kafa vuruşu.
Puh, Allah kahretmesin be.
Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel ve son düdük. Bol gollü bir maç oldu.
Emel'i de yazdım listeye. Emel'i de yazdım listeye. Hemen geçelim bakalım. Emel, not aldım seni. Er,
Maç başlıyor.
Erçetin Bey.
Güzel bir maç olmasını diliyoruz.
Bu da ayı bağlamış. Ulan ben de bağlayacağım bir tane ayı kafama.
Ve zorlu mücadele başladı.
Bir tane ayı da ben alayım kendime.
Şanssız direkten sekiyor. Kafayla şut çıkardı.
İyi bir vuruş gelmedi. Golü engelledi. Gol geldi.
Ya nasıl bir iştir ya.
Gol geldi.
Şöyle salağa yatayım biraz.
Direkten sektirdi.
Salağa yatayım, gel bakayım. Hop.
Havadan vurdu. İyi kurtardı. Kafa vuruşu geldi.
Ulan arkadaş. Götüne başına çarpıyor.
Mükemmel bir kafa golü.
Geliyor ya top.
Golü üstten arıyor. Direkleri dövüyor. Anlaşılan oyuncular süper güçlerini sonlara saklıyor.
Kıçına başına çarpıyor top, geliyor bana geliyor.
İnanılmaz bir gol. Kaleci ve kullanıldı. Yukarıdan gol peşinde.
Vay anasını ya.
Fileleri havalandırdı. Top ağlarla buluştu.
Pasoda gülüyorsun Erçetin.
Maç bol gollü başladı. Alta doğru vurdu. Direkten döndü. Maçı yarıladık. Maç oldukça ortada geçiyor.
Abi ben zaten oradan ne zaman vursam kafayı
Her an beraberlik gelebilir. Kapanmayacak bir fark yok. Maç daha bitmedi. Şansını kafayla denedi.
hep aynısı oluyor he.
Top yerinde durmuyor. Bir orada bir burada.
Kafaya çıkıyorum, bana geliyor top.
Maçta son düzlüğe girildi.
Bana gol oluyor bu sefer.
Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek.
Hay ananı avradını ya.
Akıl dolu bir vuruş.
Ya ne akıl dolu vuruş, o mu vurdu sanki?
Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Kafasıyla vurdu. Kafasıyla topu kaleye gönderdi.
Baksana abi bak.
Harika bir maç çıkarıyor.
Bak.
Top ayağına tam oturmadı ve kötü yere gitti.
Böyle bal olabilir mi ya? Böyle bal olabilir mi ya?
Heyecanlı maçta son saniyeler. Kendi kalesine gol atacaktı neredeyse. Kafayla şut çıkar. Son saniyelerde gol.
Ulan dört tane beş tane vurdum be.
Büyük top kullanıldı. Alttan gol amaçlıyor.
Ulan var ya balık.
doksan saniye sona erdi.
Ulan balık.
Çok ortada bir maçtı.
Bugün şansımız tutmadı arkadaşlar ama kıran kırana mücadeleler izliyoruz. İnşallah daha iyi olacak sizlerin de desteğiyle. Lütfen beğenip abone olup paylaşırsanız.